İstanbul Yıldız Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası'nda Yıldız Erkekler kategorisinde günün beşinci müsabakası Murat Akpınar Sultanbeyli Spor Kulübü, Mehmet Emir Seyit Fatih Spor Kulübü elli yedi kilo müsabakasını izliyoruz. Maçın orta hakemi Onur Akar. Her iki sporcu tokalaştılar ve köşelere geçiyorlar. Gong'la birlikte maçın ilk raundu başladı. Evet. Gayet güzel bel çalışmaları Murat Akpınar'da bu arada. Fazla eğilmeye başladı Murat Akpınar. Evet, Mehmet Emir'den e, sert yumruklarını görüyoruz. Bu arada bir hayli etkili oluyor. Evet. Sol sağ direkler. Bir hayli vuruş üstünlüğü var Mehmet Emir'den. Evet, sol direk. Ringin hakimi kırmızı köşe Murat Akpınar gibi görünse de vuruşlar genelde mavi köşeden Mehmet Emir'den geliyor. Fakat bu arada uyarı alıyor. Avuç içi vuruyorsun diye. Evet, sol sağ direkler. Bu arada kafasını eğiyor kırmızı köşeden Murat Akpınar. Evet, hakem gördü ve onu uyardı. Bu genç kardeşlerimiz haliyle eksikleri olacak. Bunlar çünkü tecrübe kazanmak için bu maçlara çıkıyorlar. Bunlar e, bir yerde teşvik müsabakası olarak geçiyor. Genç eğitimsiz kardeşlerimiz. Evet, kırmızı köşeden Murat Akpınar'ın ataklarını görüyoruz. Fakat bu arada evet. Evet, ilk round böylelikle sona eriyor.
Evet, gongla birlikte e, maç kaldığı yerden devam ediyor. Arkadaşlar şimdi şu anda bir, bir şey izledik burada. Onu da tekrar söyleyeyim ben size. Çocuklar en azından akıllarında bulunsunlar. İkinci rounda başlarken tokalaşmayla başladı sporcular. Bu tokalaşmayı mümkünse yapmamalarını rica ediyoruz. Neden? Tamam, burada tecrübesizler ama yarın öbür gün çok daha farklı yerlerde tokalaşmaya elini uzattığınız anda, çünkü maç başlamıştı nitekim, karşı taraftan yumruğu yersiniz ve yatarsınız aşağıya. Buna çok dikkat edin. Maç başlamadan önce sporcular bir kez tokalaşır, ondan sonra maç bitene kadar tokalaşma falan olmaz. Bunu lütfen aklınızın bir köşesine yazın. Evet. Yani elli yedi kiloda gerçekten ciddi bir e, mücadele var. Evet, bu arada hakem tekrar uyarabilir çünkü tekrar kafasını eğmeye başladı. Ve kafasını eğdirden, eğdiğinden dolayı ihtar aldı. Ve bu ihtar demek onun bir puanın silinmesi demek. Yani dik oynaması lazım. Kafasını eğerek nereye gidiyor yani bu şekilde. Evet. Ha, bu arada avuç içi vuruyor e, mavi köşeden Mehmet Emir Seyit. Hakem görmedi. Tersinde kaldı. Sol direk. Sağ kroşe. Sol direk. Evet. Yani ikinci roundda sona erdi. Bu arada Ali Osman Dağlı öğrencisine büyük yumruklar vur diyor.
Hocam hadi hocam.
Yani genç sporcularımız bu direkt yumruklara biraz önem ver, verirlerse daha iyi olacak. Çünkü direkt yumrukları öğrenmeden direkt olarak aparkat ve kroşelere geçiyorlar. Bunlar da genelde kroşeleri avuç içiyle sonuçlanıyor. Yani bu avuç, aparkat ve e, kroşe yumruklar genelde yakın pozisyon yumruklardır. Çocuklar bunları bilmelerine yarar var. Evet, üçüncü ve son round başlamış durumda. Evet, yani bahsettiğim gibi avuç içinden şimdi şu anda ihtar aldı. Yani durup dururken niye uzaktan kroşe vuruyorsun be kardeşim? Yani bu kroşeyi uzaktan vurduğun takdirde bu hiçbir kroşe olmaz. Hepsi avuç içi olarak geçiyor. Kroşe her zaman söylediğim gibi yakın mesafe yumruğu. Evet, tekrar savuruyor. Yani hocalarımızdan ricamız lütfen sporcularına uzaktan kroşe veya aparkat atmaya denememelerini bir şekilde e, anlatmaları gerekiyor. Nedenle gelince kroşe ve aparkat yakın mesafe yumruğudur, uzaktan savrulmaz. Uzaktan savurduğun zaman avuç içi ihtarını alırsın. Ve orta hakem kararıyla mavi köşede Mehmet Emir Seyit elli yedi kilonun birincisi oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.
Serkan İlye Fenerbahçe, Mavi köşe Serhat Karadağ Ferdi. Hakem kadrosu ayrı. Dikkat! Bu müsabakadan sonra on dakika ara verilecektir.